Herkese güneşli ama soğuk bir Almanya gününden merhaba. Şimdi evden çıktık, arabaya biniyorum. Yemeğe gidiyoruz. Girişte böyle kartlar alıyorsunuz. Daha sonra şurada kasanın olduğu kısımda siparişinizi veriyorsunuz ve bu karta böyle barkod gibi bir şey oluşturuluyor. Daha sonra şöyle bir şey veriyorlar ve bunun da barkodunu okutuyorlar. Siparişiniz hazır olduğunda bu titremeye başlıyor ve şuradan siparişiniz çıkıyor. Ben şöyle bir Sezar salata söyledim. Şöyle bir ice söyledik. Sen ne söylemiştin?
Sokostur.
Aynı içecekten toplam ne kadar tutmuştu?
35.
Evet, hepsi 35 euro. Bir ek bilgi daha. Burası bizim Kemal'le flört aşamamızda ilk geldiğimiz restoran ve ilk oturduğumuz masaya oturduk şu an. Romantizm. Evet, maske de çok sıkıyor. Şimdi markete geldik. Hafta sonu için ve <laughs> Kemal kulaklarıma bak. Seninki gibi oldu. Hafta <laughs> sonu için ve bu akşam için küçük bir şeyler alacağız.
Benimki gibi olamaz
Şu an Almanya'da yağ yok. Her yerde olduğu gibi. Sadece bu Rapsol denilen bir yağ var. Bunu da ben normalde kullanmıyorum. Ama onun da fiyatı şu an 3,29.
Herkese bir cumartesi gününden merhaba. Bugün size hiç selam vermediğimi fark ettim. O yüzden dedim bir kamerayı açayım. Şimdi yukarı doğru çıkıyorum. Bugün evdeyim ben, yalnızım. Kemal yok. Yalnızken birkaç işi halledeyim dedim. İşte yukarıda birkaç toparlanacak şey vardı. Onları toparladım. Bir de astarlamam gereken bir iki çanta var. Onlara astar geçireceğim. Merdiven çıkmayı hiç sevmiyorum. Evet, onlara astar geçireceğim. Onun dışında işte şurayı bir göstereyim size. Burası şu an darmadağın bir vaziyette. Burayı bir toparlamak istiyorum. İşte bir çekmecelere baktım. Ne alabilirim, işte düzenlemek için neler yapabilirim diye bir liste çıkaracağım. Ve en kısa zamanda burayı bir düzelteceğim. Şimdi şuraya kısa bir el atayım, bir ortadan kaldırayım şunları. Daha sonra çanta siparişi almıştım. Böyle bir çanta. Bunun sapını ve astarını geçireceğim. Daha sonra da ders çalışacağım. Bugün çok fazla bir şey çekmem diye düşünüyorum. Çünkü hiçbir planımız yok. Evde olacağım bir gün.
Herkese pazartesi gününden merhaba. Az önce de izlediğiniz üzere pazar günü çok fazla bir şey yapmadık. Evdeydik, evin işlerini yaptık beraber. Daha sonra bir nehrin kenarına gittik. Zaten pazar günü Almanya'da yapabileceğimiz çok fazla bir seçenek yok. Bir ara size bundan da bahsederim. Şimdi mutfaktayım. Akşam için yiyecek bir şeyler hazırlayacağım. Yani yemek hazırlığına başlayacağım. Çünkü birazdan dışarı çıkacağız. Eve geldiğimde saat geç olabilir. O yüzden hani gelince onun böyle bir telaşını yaşamak istemediğim için temel şeylerini hazırlayacağım. Brokoli makarna yapacağım. Brokolilerimi haşladım sayılır zaten. Makarnayı falan da çıkmadan önce haşlayacağım. Sosumun yapımı kolay. Akşam menümüz bu şekilde. Dediğim gibi dışarı çıkacağız. Eve döndüğümde saat geç olabilir, yorgun olabilirim. O yüzden videonun kapanışını şimdiden yapacağım. Gelin isterseniz biz birazdan neler yapacağız, onları izleyelim. Daha sonra da videonun kapanışına geçelim. Evet, şimdi benzin aldık. Burada benzin almak da bir tuhaf. Kendiniz yapıyorsunuz. Bunu daha önce de bir vlogda söylemiştim galiba. Hala alışamadığım şeylerden bir tanesi. Ne yaptık? İşte Kemal'in arkadaşının yanına gittik. Eski iş yerime gittik. Şimdi çıktık. Eve gideceğiz. Hemen yemeği halledeceğim. Ondan sonra da artık bugünü bitiririz.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu videonun da sonuna geldik. Bana destek olmak için abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.